Evet arkadaşlar, yeni bir bölümle karşınızdayım. Şu anda baskında, baskına gidiyoruz. Daha demin bir tahliye gerçekleşti. Ondan sonra da üzüme baskına. Dediğim gibi şöyle de bir fotoğraf. Ghost Muak mıydı? Yok.
Bugün full galiba Commander'ım baskın atacağız ya. Her yere.
Bakalım baskından sonra e, gözlerini kapatan olursa o ay- e, şeyden ayrılacak zaten. L S P D'den.
Emredersiniz.
<laughs>
Arada bir gümrük işlerim oluyor da ben öyle kalıyorum Commander'ım, sorun olur mu? Hani?
Olur.
Cumhurbaşkanı öyle ama emretti. Ne yapacağız onu Commander'ım?
O zaman L S P D'den çık.
Olumsuz.
Neyse bakarız onlara.
Evet arkadaşlar. İlk önce üzüm neydi orası? Satış. Aynen, üzüm satışa gidiyoruz. Haydi bismillah. İnşallah bir kesemizi dolduralım da gidelim ya.
Açalım mı siren?
Siren açın.
Haydi bakalım. Kimse yok gibi.
Ee, şefim çevre temiz.
Tamam, başka bölgeye gidelim.
İşleme doğru çıkıyoruz.
Devam et.
Bölge temiz değilse temizlendi arkadaşlar, tamam.
İşlemeye doğru çıkıyorum.
Çıkalım bakalım. İşlemede de inşallah bir iki adam yakalarız. Yani
Siren kapa.
işlemeden gelenler büyük ihtimalle önümüze çıkacak. Bu çok güzel bir şey de bu araba ne kaydedin be Commander'ım. Haydi bakalım. Olay çifteye de şey depremden dolayı.
Tam gaz gidiyorum, haberiniz olsun.
Üç buçuk milimiz var bakalım. Ondan sonra da üzüm toplama da. Yani aslında ilk önce üzüm işleme, ondan sonra toplama, ondan sonra da satış veya ha, böyle de güzel aslında da. Evet, kapak fotoğraflarımızı alalım. Ondan sonra kapak resmi için kullanırız. Aha, o arkada bir olay oldu galiba.
Yavaşladım öndeki araç olarak.
Ne oldu bu arkada?
Bir helikopter.
Ee, durumlar
Helikopter düştü kumandanım.
Helikopterin totosu yere değdi, dümdüz düştü.
<laughs> Ay,
Ben diyorum havacı varken sürerse şef.
ay, ay. Ay, ay. <laughs> Ya helikopter de gitti.
En arkadaki S U V nerede?
O da onların yanına gitti galiba.
Sesim geliyor mu lan? Officer'lar.
Hayır.
Gönder
Şefim iyi misin?
Ee, şu an kafamda bir kahramanlık yapmaya çalışma.
sıkıntı ol.
<laughs>
He.
Şey.
Ay, ay.
Şefim iyisiniz değil mi?
İlerledik şefim.
Helikopter gitti valla. Neyse fotoğrafımızı aldık biz. Ay. Hadi bakalım bir adam falan yakalayalım.
Ya gümrükte bir işim çıktı. Gidemiyorum.
Hadi bakalım.
Şurada o kiki mik var mı mik? Commander'ım.
Dinliyorum.
Nasılsınız?
Eyvallah, sen nasılsın canım?
<laughs>
Jols olun ya bence. Commander'ım.
Şu anda maalesef.
Yavaşladım, keskin dönüş var.
Bu arada SWAT giysisi giydim bu sefer.
Şefim siz geliyorsunuz mu?
Çünkü arkadaki aynen.
Şef bu sefer fena çıkartmış.
O şefte deprem var biraz.
Ar Commander'ım.
Yavaşladım biraz.
Göndersiniz.
Komandanım yavaş.
Taklaya gelmeyeceğiz inşallah. Tamam. Bu ne biçim yol ya?
Arkada kaza.
Yok yok.
Devam.
Aha adamlar var.
Evet.
Komiserim.
He.
Ee, burada bir önemli bir şey var da
Bizi beğenmediler galiba ya.
Devam et, devam.
Şefim buraya uzaklaşıyoruz.
Tabanacağız. Tabanacağız.
Tamam biz biri geçelim bekleyin.
Bekle bekle.
Surgeon Kane konuşuyor. Şefim burada bir olay olacakmış. Bayağı bir gelecekmiş. Gelmeyin diyorlar buraya. Arkadaşlar. Maskeli falan.
Kişinin ellerinde silah var.
Jack şefim burada mısın?
Ha, okey.
Efendim. Şu camı ben bir açayım ya.
Tüm böyle.
Şefim uzaklaştık.
Komandanım sireni açmışlar ya, bence kapatsınlar daha erken. Duydular bile kaçtılar.
Elini indir.
Şef indi.
Geriye git, geriye git, geriye git, geriye git.
Abdülhey arkaya gelin.
Siren kapatsana yavrum evladım.
İniyor muyuz? İnelim.
Herkes bindi arabayı unutmasın.
Sanırım
Üçüncü araç bizim.
İki bizim.
İkinci araç bizim.
Bunların içi önemliymiş.
Silah çıkarttı bir tanesi.
Toprağınız bol olsun.
Eyvallah eyvallah.
Arkadaşlar gidiyoruz, silah tutmayın.
Allah ruhunuzu
Arkadaşlar rahat bırakın. Rahat bırakın.
Herkes binsin.
Arkadaşlar film çekiyorlar. Film çekiyor adamlar.
Alındı ve anlaşıldı.
<laughs> Adamlar film çekiyor ne ya?
Jordan, gel üçüncü aracı Jordan.
Az daha hiç yoktan adam vuruyorduk vallahi.
Neyse
Sıkıntı yok arkadaşlar. Ön.
Çay- Çaycı burada mı?
Burada
Hadi bin bin.
Devam edelim. Evet devam edelim. Hadi ya bir kişi falan yakalasak çok güzel olacak aslında.
Siren basın.
Önde araba gidiyor.
Yakaladık birkaç kişi.
Şefim önde araba var, haberiniz olsun. Kaçıyor şu an.
Arabayı takip edeceğim. Daha kovalasın aracı.
Burada kalalım mı?
Temiz.
Arkada bir kişi var.
Ar... Nasıl lan?
İyi.
İnme.
Kişinin üstüne yüz doksan.
Allah!
Lan!
Allah.
Oğlum ben bak inin demeden inmeyin şu araçtan. Herkes adama toplanmasın, çevre güvenliği alın beyler.
Ay, hepimizin ersek böyle olur.
Bu havacı değil de bak indiremiyor bak indiremiyor bak.
<laughs>
Helikopterime sahip çıkın.
Ben süreyim.
Sirenleri kapatalım.
Emredersiniz.
Nasıl sürersin?
Havacıyım ben ama siz bilirsiniz.
Karakola dönüyoruz.
Binsene bak.
Sağ olun.
Tutar mı lan o?
Ha?
Binsene bir.
Co-pilot olayım.
Gelir misiniz?
Dur şefe bilgi verelim.
İçeride biri var mı?
Aldık şefim aldık, bizim araçtı.
Bak şu sarılı.
Ay, sarı da.
Şöyle bakın siz.
Ne yapıyorsun sarı tipe bak şunun.
Şöyle geçin
Yok abi aldık.
Tamam tamam.
Muz.
Gibi. Muz.
Araçtan indirelim mi? İndirelim.
Akucu bucu kucu. Götürün şunu karakola.
Şöyle araçtan
Çaycı burada da yok galiba.
Sorgusuna girecek misiniz şef- şefim?
Girerim girerim. Cili olacağım onu.
Tamam, karakolda bekletiyoruz.
Birinci araç bu. Birinci araçta olanlar binsin hemen.
Gel bin bak bin bin.
Cemal sen misin?
Gel.
Şimdi burada karakol.
Ha, ne oldu? İşte.
Evet.
Benim sürdüğüm her şey.
Aa,
Sıkayım mı lan size Osman?
Efendim şefim.
Sıkayım mı?
Hayır şefim.
Ben sıkıyorum
Devam et.
Emredersiniz. Ben sürerim.
Nereye sıkıyorsun lan? Bende roket. Sıkma lan sıkma gerizekalı.
Atla.
Şoföre şey oluyor gibi.
Al, al, aldım atladım atladım.
Bir toplamaya da baksaydık keşke ya.
Bu toplama legal. Legal değil dostum.
Ha, okey. Aa, onu da öğrenmiş olduk. Toplama illegal değilmiş.
Araç dönmüyor ki ya.
Şef de aracı yamdu bize verdi.
Bakkala gittiniz sanki.
<laughs>
Sın.
Yandık vallahi.
Ondakileri söyleyebilir misiniz telsizden? Biraz yavaşlasınlar veya dursunlar, çok gerideyiz.
Tamam ben geçiyorum. Şefim biraz daha yavaşlar mısınız? Biz çok geride kaldık. Çok geride kaldık geride.
Duymadı ki galiba.
Bak şimdi
Yavaşladı galiba biraz.
Baksana bir G P S'ten.
Aynen biraz yavaşladı da gene sanki aynı hızda gidiyorlarmış gibi geldi.
Oğlum çok uzaktalar ya. Ben diyeceğim. Şefim çok geride kaldık. Biraz yavaşlama ihtimaliniz var mıdır?
Olumsuz.
What? <laughs>
G P S'ten baksın biriniz.
Bakıyorum.
Helikopter yukarıdaydı, şurada gördüm.
Kaç mil farkımız var?
bir nokta on beş kilometre.
Maşallah.
Vallahi ya.
Neyse arkadaşlar, bu operasyonun sonuna geldik. Bir tane bir iki kelek yakaladık bakalım. Onları yapacağız. Soygusunu alacağız.
Ay şimdi desem şefe filan eee, arkada saldırıya uğradık desem hepsi geri dönecek ama geri dönerken biz öleceğiz işte.
Cezasını vereceğiz.
O sorun.
<laughs> Aa, öyle bir şeyler oldu galiba. Baksana arkaya.
Patlama sesi mi duydum ben?
Evet evet. Ama şef ya.
Arkada bak şef.
Dediğim gibi görüşmek üzere. Bay bay.